Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kupa yolunda bir sürü şey birikti. Ve hesaplaşma ve savaş topu çıkacak. Savaş topu çıktı ama hesap Ay hesaplaşma çıktı ve savaş topu da bugün çıkacak. Hangi adamı alayım? Bull de gelir. Colt ya da Nita, hangisini alayım? Ya da savaş kutularını mı açayım? Siz bunu yorumlarda yazarsınız. Burada bir sürü şeyim birikti. Buradakine büyük kutu ya da savaş kutusu deyin. Ve dükkanımda bir dakika. Dükkanımda Leon ve Ultra Sandwich Jack var kostümüyle birlikte. Burada Bandita Şili var. Böyle işte. Bildiğiniz üzere. Siz hemen şeye giriyorum. Oyuna. Lütfen YouTube'a yazın. Ay YouTube'a paylaştığımda yazın. Sizde hangi adamlar var? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Yani her insan merak edebilir. Doğruyum kardeşlerim. Sizi ve YouTube'u çok seviyorum. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kupa yolunda kendimizi geliştireceğiz. Ve her gün böyle videolar gelmeye devam edecek. Abi direkt ölüyorum, ben anlamıyorum ki. Kerem gider misin? YouTube'dayım şu an. Kerem sesini kısar mısın? Hadi. Öldün El Primo. Ben de öldüm be. Böyle bir şey görünmemiş. Arkadaşlar nasıl oluyor ya? Şuradan hemen al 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 al. Ya boşa ulti kullandım ya. Nasıl olur arkadaşlar ya? Arkadaşlar nasıl oynuyorum? İyi mi kötü mü diye yazın. Yani lazerli gibi olmasa da bir şeyler yapıyoruz. El Primo ulti kullandım sana. Hadi El Primo öleceksin El Primo. El Primo öleceksin. El Primo öldü. El Primo doğdu. Gerilimler artıyor. Bayağı artıyor. Geri sayım başlattı adamlar ya. Adamlar geri sayım başlatıyor kardeşim. Bu nasıl bir şey?
Oha! Barley alamazsın sen. Ya ben öldüm ya. Ben öldüm. Çok sinirliyim. Şu anda acayip sinirliyim ve yanlış şeyi attım. Blue attım. Neyse ki bizde geri sayım var ve yine ölüyorum. Ya yazın ya. Adamlar sence de sinirimi bozmuyor mu ya? Neyse ki Crow yani ben yıldız oyuncu oldum. Arkadaşlar böyle görevler atın. Ben de seçeyim ve videomu katayım. Sizlere şey yapayım. Atayım onları. Bakın. Bende Jack vardı. Frank falan var. Ama destansı Mortis falan yoktu. Nani arkadaşlar çok iyi bir şey ve arkadaşımda Sprout çıktı. Sprout çıktı arkadaşımda. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde videoya giriyoruz. Evet. Sizin için giyindim. Gittim banyo yaptım yani. Bir like'ınızı alırım. Lütfen abone olun. Abone, abone, abone. Arkadaşlar abone olunca hiçbir şey olmuyor. Eğer beni izlemek istemiyorsanız sadece abone olun ve ve bildirimleri açmayın. Bildirimleri açmazsanız zaten size gelmez. El Primo sen öleceksin. Ama sizinle birlikte yaşamaktan onur duyarım yani. Lan nasıl ölürüm? Hadi Nita. Hadi be. Nita da öldü. Elmas kaptırdık. Görüyor musunuz mu? Ben de öleceğim. Hemen şuradan bir uçalım. Uçalım şuradan Şili'ye. Şili'ye uçalım şuradan. Şuradan Şili'ye. Sonra El Primo'ya. Ne oldu lan? Hadi hadi şunu da alırsak. Geri sayımı başlatıyoruz diyecekken başlattık. Yalnız hiçbirimizin ölmemesi lazım. Şu Şili ölürse bir şey olmaz da biz ikimiz ölmemeliyiz. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. İşte bu. Nita ile Crow aldı.
Ve evet, gördüğünüz üzere. Yeni savaşçı açtım. Açtım. Almak için dokun. Evet. Neyse. Arkadaşlar yani şu Şile ile yüz otuz beş kupa yaptım. Düşünün yani. Ben bir oyuncuyu beş yüz kupa yapıp bırakacağım. Ya da sizin için birinci seviye ya da ikinci seviye yapabilirim. Hepsi ikinci seviye oynayabilirim. Ne bileyim işte böyle oynayalım. Siz ne derseniz o olur. Çoğunlukla ne derse. Mesela çoğunluk şöyle mi diyecek? Ee, ikinci seviye şeylerle oyna. İkinci seviyeyle oyna hep. İkinci seviyeyle oynarım. Siz ne isterseniz yani. Arkadaşlar elli bir ve dört yüz elli dokuz canlı kaldılar. Sinirimi çok bozdular. Hemen sinir bloğunu atayım. Aa! Üç tane aldım ve o bizim için çok büyük bir şey. <gasps> Öldüm. Ya öldüm. El Primo git işte. Mal. Mal. Ya olamaz ya. Ultim. Adamda on tane var. Koş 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 koş. O adam nerede? O adam nerede? Nerede? O adam nerede oğlum? Ya nasıl öldürürüm? Arkadaşlar. Ya kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Ne sanıyorsun kendini ya? Ne sanıyorsun? Ne sanıyorsun ya? Arkadaşlar kendi kulübünüz ne? Lütfen yazın. Ama ben üyeleri yani hiç sevmiyorum. Çünkü durmadan bir mesaj geliyor ve bakmanız geliyor. Siz nasıl hissediyorsunuz şeyden? Ben diğer telefonda şey yapıyorum yani. Onda var kulübüm. Onda da sınıf arkadaşlarımla oynuyoruz. Ailecek. Ay ailecek diyorum. Evet arkadaşlar, abone olun. Lütfen. Lütfen abone olun. Allah rızası için. Hadi öldün işte, öldün öldün. Bırak da öldüreyim kanka.
Sen bittin bence. Sen bittin bence yani. Zorlama. Zorlamayın kardeşim. Bitti işimiz. Burayı sahiplendik. Hayır, hayır. Gelme, gelme işte Poco, gelme, gelme. Ne oldu ya? Nasıl öldürürüm? Barley sen... Oo, adamın ultisi varmış arkadaşlar. iki yüz canla hayatta kaldım ve yendik. İnanılmaz. Ve Crow yıldız oyuncu yani ben. Ve yıldız gücü aldık. İşte bu ya. İlk yıldız gücümüz arkadaşlar. Hemen tekrar oynuyorum. Hiç hız kesmeden oynayacağım, tamam mı? Ve siz de bana like atacaksınız bunu. Lütfen. Beni lütfen izleyin arkadaşlar. Lazali ya da Y B C ya da Berat Ali gibi olmasam bile ben sizler için video çekip atacağım. Abone olmasanız bile. Uçtum. Uçtu uçtu baba. Kızın evden uçtu. Arkadaşlar Lazali izliyorsanız like atın ve abone olun. Ya gel işte, öldürecek seni. Öldüreceğiz. Öldüreceğiz. Ne oldu lan? Arkadaşlar şu an altı kişi Shelly ile oynuyoruz. Çok garip bir olay. Bana bazen oluyor. Şu an bende de tek Shelly olduğu için, Shelly buraya uçtuğu için onu direkt öldüreceğiz. Çünkü geri zekalı. Geri zekalı. Lan gel işte gel. Ya boş ulti kullandırdı bana geri zekalı.
Oha. Ne yapıyorsun kardeşim? Sen üç Şili'ye tek bulaştın ha yalnız. Gerizekalı. Ya şu noob mudur ne derse. Bir arkaya çıksa rahatlayacağız da. Yendik. Yendik. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bakın. Altımızda Şili'yleyiz. Ve her gün böyle videolar gelecek. Siz yorumlara yazdıkça ben de yapacağım. Bakın. Bakın bakın. Siz hangisini aç derseniz, yap derseniz ben tıpatıp aynısını yapacağım burada. Aynısını yapacağım. Yorumlarınızı okuyacağım bakın. Burada da var. Bakın çekinmeyin. Söyleyin bana. Arkadaşlar sonuçta açabilirim. Yani on kademe, otuz kademeyi açabilirim. Şu sonuçta da açabilirim. Şeyime bağlı yani. Elmasıma bağlı. Elmasım varsa yaparım. Yoksa ne yapalım? Şu an giriyoruz. Ve her gün on maç böyle konuşarak sizinle oynayacağım. Hadi. Bizde promo varmış. Hiç onların takımına bakmadım. Hesaplaşmayı aç derseniz hesaplaşmayı açacağım ve kaç mesela elmas kapmacamı. Elmas kapmaca beş tane, hesaplaşma beş tane oynayacağım. Böyle size animasyonlar atacağım. Brawl Stars animasyon. Öldüm. Ölmedim be. Kurov. Kurov'un gücü budur arkadaşlar. Gerçekten ölmedim. yüz canla yaşadım. Ne oluyor kardeşim sana? Durup geliyorsun. Burayı biz sahiplendik oğlum. Ecelinize susadınız siz. Siz ecelinize susadınız. Öldüm ya. Çok garip bir olay oluyor şu an. Biz oradayken bizi öldürdüler ve zılgıt sesleri geliyor. Hayır ya, öldürürdüm ya. Hadi be, hadi Şili. Şili öldür. Öldüremedi.
El Primo ağlıyor ya. Yani bu kadar da olmaz ya. Savaş günlüğüme bakacağım. Kaç tane yenilgi, kaç tane zaf zafer aldım. Bakın zafer, yıldız oyuncuyum. Hepsinde de yıldız oyuncu değilmişim.
Baba Kerem banyonun ışığını kapatmıyor.
Neyse. Bakın. Bakın Crow yine. Bunlar olmamış. Yani arkadaşlar bu zılgıt çalıyorlar dışarıdan. Çok garip bir olay. Kaç tane yenilgi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane şey var. Sayalım kaç tane kupa kaybetmişiz. bir, bir, üç, beş, yedi, dokuz, dokuz, ardı ardına kapı kaybetmişim.
Çikolata.
dokuz, iki daha on bir, on bir ve on bir, on üç tane kupa kaybetmişim ve hıncımı buradan çıkartacağım iki tane oynayarak. Gömlek, ay bunalttı. Barley varmış. Sevindim.
Şunu açar mısın abi? Ben iki tane yiyeceğim hatta. Hatta üç tane. Anne üç tane yiyeceğim zaten.
Öldün işte Rosa. Ben de öldüm. Ya kaç ya Rosa ya. Rosa ölmedi ya. Şu Rosa var ya. Bize batırdı batırdı. Batırdın oğlum bizi Rosa. Oha Rosa. Ben de öldüm ya. Ben de öldüm ya. Ya bir gelme gelme zaten canım az.
Bir durun. Şuradaki Rosa'yı alayım. Sonra gideceğim vallahi. Ya vallahi gideceğim. Billahi gideceğim ya. Bir bırakın. Bir salın sal sal.
Abi şu ikisini yiyeceğim.
Bir sal sal. Bir sal. Bir sal da. Gel oğlum gel. Sinirlendirdiniz lan. Yedi bile. Gel lan gel. Ulti multi dinlemeyeceğim artık. Gelin lan gelin gelin. Lan ölmeyecektim ben, saldıracaktım. Git be. Git Rosa. Şu an biz yeniyoruz. Ve geri sayımı başlattık.
Abi şu ikisini de aç.
Sus. Sessiz. Sessiz ol. Evet arkadaşlar ve bunun da hıncını çıkarttık. Yıldız oyuncu olamasam da dı yaptık. Ve bu son oyunumuz. Videoyu kapatacağım arkadaşlar. Karşı takımı yine göremedim. P S G Şili var. Bir de Nita var. Colt varmış. İyi. Ama öldürürüz Colt'u.
Abi şunu aç. Hadi şu.
Nita'yı da öldürürüz. Oha orada mıymış? Abi. Hmm, gel oğlum Colt. Colt gel oğlum. Ya bak ölüyordu. üç yüz canla hayatta kaldı. O üç yüz canı olmasaydı
Anne.
işte. Oha. Abi ne ara vuruyorlar bana, ben anlamıyorum ki. Aha. Aha. Öldürdüler El Primo'yu. El Primo geliyor. Onlar da al. Onlar da al. Kaç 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 kaç. Kaç Şili. Şili kaç Şili. Ya internet yok ya.
Kaç kaç kaç. Şili kaç Şili. Ya hadi geri sayım. Ya geri sayım ben batırdım ya. Şili vur Şili. Şili vur Şili. Şili Şili vur. Şilisi vur. Şili vur. Nita hadi adamsın Nita. Hadi Nita hadi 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 hadi. Çok iyisin Nita sen. Neyse. Biz yendik galiba. Öldürmezlerse biz yendik ya. Biz yendik ya. İşte böyle acısını aldık. Ve on bir rütbe yaptık. Deneyim altı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Hepinize bye bye.